<laughs> Abi sen her zaman parlıyorsun. Ne diyetisyen oğlum? Yemek yemeyeceksin, yağ, tuz, şeker yemeyeceksin. Bitti iş. Diyetisyen benim, buyur ben sana yardımcı olayım. Darius. Hata yapmamam lazım. Herif Ghostland'da oynuyor. Zor matchup ama scale iyi scale oynuyor. Yani Poppy Darius'tan daha güçlü bir şampiyon. Ve Poppy bu oyunda şu an bayağı iş yapacak. Alistar, Lucian, Yasuo, Nidalee hepsini bozuyorum. Lane'i ortada tutmam lazım beyler. Ki hem adamı ganklere açık edeyim. Hem adam gank'e açık olsun. Ya şunu vurabilirim. Tamam. Böyle bir tane vurabilirim. Flash atarım belki. Tamam. Ghost'unu aldık adamın. Benim TP'm var. Daha rahatım. Dive yemeyeceğim nasıl olsa. Lane'i de üstüme aldım. Nidalee zaten gelemez. Fena değil şu an bu takas. Kötü gibi gözüküyor olabilir ama öldüreceğiz ya onu. Aynen öldü. Bak bu işte. Lane oynayacaksın abi. Herifin çünkü Darius'un zayıf yönü ne abi? Gankleri yiyor yani char. Gank'ten kaçması zor Darius'la. O yüzden hani lane'i ya ortada tutmak en mantıklısı Darius'a karşı oynuyorsanız. Zinzasu'da bir tane gank attı, donumuza kadar aldı lavuk ya. <laughs> Tamam, temiz. Flash'ı da yok. Benim hala TP'm var. Temiz temiz temiz. Haydi to rich baba, rich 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 rich. Bota TP bakabilirim. Hadi. Döv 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 döv. Yedik, biz de öleceğiz herhalde. Kai'Sa bir tık daha iyi oynasa hepsini kesecektik. Thresh aynı şekil. Bu play TP'nin sorumlusu Thresh. Ama yapacak bir şey yok. Ya abi atsana şu adama, ping atıyorum geleceğim diye herifin yaptığı harekete bak ya. Flash'ı ignite'ı duruyor level. Neyse tamam. Top lane zaten iyiydi. TP atarken top'tan bir şey kaybetmeyeceğimi biliyordum ama botta bu kadar vermemiz iğrenç oldu tabii ki de. Thresh neyse my bad yazdı, o yüzden adama çok da bir şey yazmayacağım. Tamam, perma chill ya bura. Darius da free farm almış oldu böylelikle. Nidalee'yi bir tık geriye düşürdük. Bence Xin Zhao'nun yine top lane'i denemesi lazım.
Şu an birazcık adamla oynuyorum ya. Dive yapamaz mıyız ya buna? Şu gidip şunu almak istiyorum. Nidalee bot side'da. Adamın ace'ini yersem ölürüm şu an beyler. Şunu da vurayım bakayım. Tamam. Şimdi dönüp dönüp bunu alacağım. Bu olduğu için biraz daha rahat oynadım beyler. Bunun çünkü lane kontrolü de bende. Yani adam bu farmları bırakıp buraya nasıl olsa yürümeyecek. Bunu da bildiğim lane'in kontrolü bende olduğu için daha rahat yapabildim onu. Şu an ama herif 6. Xin Zhao zaten bu side'daydı. Yine rahat oynadık. Öldürdük herifi. Ama bot lane çok büyük sıkıntı ya. Oyun zor olacak. Bir tane plate çıksa aslında efsane olur. Bu wave'e dokunmamam lazım. Aynen. Wave'e dokunmadan direkt reset alacağım şimdi. <clears throat> Ya bir tane Bramble Vest alsam Darius'u belki yenerim bile, sana öyle söyleyeyim. Bak şu an güçlüyüm. Şu an Darius'a diş geçirebilecek potansiyeldeyim. Onu kesemez ya. Ay senin ben... Ay ya. Kıs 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 kıs. Helal. Wave'im de şu an güzel. Darius da öldü. Ama 5-0 Lucian var. Oyun birazcık bana bakacak ya. Lucian'la uğraşmam lazım olacak. Xin Zhao ben full Lucian'a çökeceğiz. Ama daha fazla kill almaması lazım Lucian'ın. Yeter. Burayı pushlamanın bir mantığı yok. Ya zaten pushlasam çok bir plate alamayacağım. Zaten rünlerden hani kuleye o vuran rün var ya, Demolish. Onu da girmedim. O yüzden pushlamamın bir mantığı yok. Şöyle bir iki tane kırpayım. Adama şu minyonları da kaçırttırayım. Tamam. Bak adam korkuyor. Adam gank yiyecek zannediyor. Helal oğlum. Şu Lucian'ın bir kere shutdown'unu almamız lazım. Nidalee muhtemelen bu side'da ama. Çünkü bot side'da bizimkiler bir şey yaptı. Gözükmedi yani. Ultim de yok. Şunu da bir vurayım bakayım. Yapmamam lazımdı ya. Flash'im falan vardı da. O ikinci Q'sunda heal alırken onu dodge'larım zannettim. E atıp tenacity yoktu ya. Hızlı reaksiyon veremedim. Top'tan bayağı alacaklar şimdi. Bu benim bayağı benim hatamdı. Tamam anla ki. Devam devam. Günün ilk oyunu, ilk oyunu. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. TP'm var. TP'mi bota kullanacağım. Flash'im de var. I wanna TP play on bot Xin. We can look dive. TP avantajı var yani bende şu an. Çünkü Darius Ghost ile oynuyor. Bir şey yapmak istiyorum şu bota. Lucian, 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 Lucian.
Abi gene bir şey çıkartamadık ya. Oynarız lan, oynarız oynarız, gel bakayım. Dive'layalım ya şunları. Aha. Ha, Musala öldü. O öldü. FF. Abi nasıl yiyorsun onu? Casio! Thresh. Thresh değil, Thresh değil. Casio'nun o şeyi yememesi lazımdı. Range vermemesi lazımdı. Bari dedim Yasuo'yu öldürmeyi deneyeyim, onu da öldüremedik. Babacığım pro maçlarda fazla solo kill olmasının sebebi oyuncuların ölecek oyuncunun risk almamasından mı, kesecek oyuncunun risk almamasından mı kaynaklanıyor? Ya Pro Arena'da genel olarak çok riskli oynamıyorsun. Çünkü bir kere öldün mü geri dönüşü çok zor oluyor, anladın mı? O yüzden yani geri dönüşten ziyade bir kill aldın mı hani onun üstüne hemen bir şeyler alabiliyorsun. Bu yüzden minimum riskte oynamaya çalışıyor takımlar ve genelde takımların da planı olur. Atıyorum bir komp yaparsın, ha şu dakikada güçlüyüz veya early komp yaparsın, early'de bir şeyler yaparsın falan. Hani plana sadık kalmadan dolayı böyle. Ya solo kill vermek mesela Pro Arena'da bayağı ayıp bir şey. O yüzden kimse solo kill vermemeye çalışıyor. Şurayı bir pushlayalım bakalım. Ayıp yani solo kill vermek ama verince yapacak bir şey yok. Ya Poppy buraya güzel gözüküyordu da güzel gözükmesi yetmedi. Ama bakacağız bakacağız. Sıkıntı yok, toparlayacağız. Yorick oynamam ya. Ya oynayabilirim aslında ama işte karşıyı görmem lazım. Öyle kör kör Yorick de iyi değil yani. Jax var, Irelia var. Bunlar hani zorlayıp dövebilen şampiyonlar. Fiora aynı şekil. Ya buradan sonra oyun çok zor. 7-0 Lucian var. Ya bizim komp sağlam ama ya. Bakalım. Bu kadar. Bir base atıp Sunfire alayım ya. Ultiyle hem o minyonu öldürüp hem de adam kuleye vursun diye ultiyi kullandım da olmadı. Top turret'ın gitmesi önemsiz şu an. Bir plate milate de yok ki artık. O yüzden rahat base attım. Top lane'de bir olaylar dönüyor. Of çok güzel ulti. De ne yapacak ki çocuk? Ölecek. Ne güzel oynadın ha Cassio. Ay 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 ay, bu adam bunu hak etti. Adam The Legend oynadı ya. Herif var ya, The Legend oynadı. The Legend. Babacım. TP bakabilirim orada bir şeyler olursa. Çok güzel bin gold. Okey. Oyna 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 oyna. Bunu yakalayamayacağız. Tamam, Alistar da ölecek. Sağlam comeback attık. Drake'i yapalım. Gel gel Cassio, Cassio gel. Yapamayacağız.
Tamam, bunu da bırakacağız. Bu çok üzücü olacak ama yapma yapma. Bırak gitsin. İyi toparladık ama ya. Bra bra aha brr, aha. Buzdoğan olmaz, buzdoğan. Alırsam Frozen Heart alırım. Alırsak Frozen Heart alırım ya. Daha geçti Iceborne. Iceborne'u ben öndeyken seviyorum Poppy'ye. Birazcık daha böyle tanklarda agresif item olarak geçer Iceborne. Yani buraya Frozen Heart çok çok daha iyi olur. Yasuo var, Lucian var, Darius var. Frozen Heart çok tatlı olur. Frozen! <laughs> Frozen. Şu an yine sağa sola bir bakabilirim. Thresh Thresh buraya bak. Thresh buraya bak. Thresh buraya bak. Bat bana lantern, at bana lantern, at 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 lantern at. Oğlum bana lantern atsana. Ulan size yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun size ya. Gel benim W'mle oyna, bunlara biz bir şey yaptırtmayız. Oha, o ne? O neydi Casio? O hangi film kardeşim? <laughs> Sanki Mal flash atıp Q atıyor. Malphite ultisi atıyor sanki. Gel lan bana. Gel lan bana. Şunu almam lazım. Ah, aldım valla. Öldü. Helal. Çok güzel oynadık. Bravo. Bravo takım. Bravo. Helal lan size. Şu an itemler bitti. Benim şu an o oyun benim için okey. Alistar burada mı acaba? Aynen burada. Abi ben neyim böyle? Ben neyim böyle? The Smurfing. Minimap Awareness diye biz buna deriz beyler. De para versa kiranı ver. Yoksa mangır sesini kes. Sen anca kabuklanmış yaraları deş. Buna biz map awareness deriz. Bra bra aha, bra bra aha. Baktım map'ten Kai'Sa çünkü bu arayadaydı. Alistar'a ultiyi koydum. Lucian'a atınca Kai'Sa'ya ulti pozisyonu vermiş oldum. Anladınız mı? Dümdüz koşar dive bile atarız şimdi biz bunları. Oo ondan. Reset. Grup. Professional Arena'da biz buna nice map awareness derlerdi mesela. Buna biz map kontrolü deriz açıkçası. Oğlum gelsenize, bunlar size nasıl initiate yapsın? Yok, Lucian yok fight'ta. Nasıl kaybettik fight'ı hiç belli değil.
Casio abisi gel işte ya. Ya neyin şeyini yapıyorsun ben anlamıyorum seni birader ya. Neyin splitini yapıyorsun? Gel midden bitirelim şu oyunu. Abi adam bak şimdi kaba basın. Baron buff'ımız var bak. Bu Diamond bir dogların düşünemediği şeylerden biri. Oyun planı yok herif, full ezber. Aa Baron var, side lane gideyim. Oğlum niye gidiyorsun side lane'e? Ne var yani, midde duracağız. Herifler midde durursak ne bize initiate yapabiliyor. Poppy oynuyorum. Ve wave clear'leri de yok. AP yani AP kontrol mage'leri yok heriflerin. Yasuo mu wave clear yapacak? O zaman Thresh'ten hook yiyecek. Lucian range'i bok gibi anca bir tane wave'e ulti atacak. Bitti. Gitsek midden tertemiz. Ama yok. Makro olarak çok hani benim altımda kalıyor herifler. Fight'tan fight'a gerek bile yok. E şimdi adam oyunu taşıyor ya. Tek de adama yazı da yazmak istemiyorum. Ama mekanik olarak eyvallah kardeşim, Al Pacino çok iyisin. Ama ve lakin yani ben size burada oyun planı çiziyorum kardeşim. E işte tamam bizim adamların oyununu oynayalım. Bizim adamların oyununu oynayalım biraz. Bizim o zaman sigara yakacaksın. Bizim adamların oyununu oynayacaksan sigara yakacaksın. Kai'Sa'mız güçlü. Casio'nun etrafında oynamamız lazım. Çünkü Casio güçlü şu an. Casio yokken bir şey yapmayalım. Hadi bakayım. Drake 1.20. Geldim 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 geldim. Rahat ol, rahat ol. Ben bunu darlayacağım burada. Sen gel bakayım buraya. Tamam. Nidalee bayağı vuruyordu bana gördüğünüz gibi ama Nidalee'yi ittirdim. Lucian damage atmadı. Ben de öleceğim. Ha, ölmedim. Öldürün onu. Ya ne faker mı? <laughs> Allah Allah. Git öl, uğraştırma beni ya. Allah Allah. Bunu alalım. Adamlarda 4 direkt tehdidi de var ya. Al bunu bitir, tamam. Reset group again. Nidalee öldüğü sürece fight'ı yani ben ölmeyeceğim. Kaç armorum var? 500 W basacağız. Tamam, temiz. Yani o Lucian'ı oynatmam ben W'ye basıp. 500 armorum var. Ya şu an Baron var. Benim şu an botta olmamam lazım aslında ama adamlar belki TP'min olup olmadığını bilmiyordur. Çünkü Drake kördü. Kör yere TP attım. Belki adamlar dikkat etmemiştir. Tamam, şu an bot lane'i düzelttim. Yürüyüp bizimkilerle beraber vision almam lazım ve Cassio ile Kai'Sa'nın yanında durmam lazım sadece. Bir de Darius'a ulti bakmam lazım. Öyle sadece bir pokladım herifleri. Lucian iyi vuruyor. Çok bir arada durmamamız lazım. Aslında biz şu barona mı girsek ya? Flash'im var. Şu an. Ha, tamam, adamların vision'ını kullandırmamız lazım. Bu arenayı, bu yeri sürekli alırsak Heriflerde de hep baron tehdidi olacak çünkü Cassio var. Cassio demek baron demek. Bir wave daha alalım. Bir daha barona dönmemiz lazım. Baron Last Dance. Sanki barona girip baronu çaldıracakmışız hissi size de geldi mi? Tamam, şimdi girelim. Rushlayalım. Nidalee'ye ultiyi tutturmam lazım ama Nidalee'ye ultiyi tutturmak çok zor olacak. Bitir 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 bitir. Aldık aldık aldık. Tamam, fight bakalım. O bot wave güzelmiş lan. Bot wave güzel. Bot wave yakala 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 yakala. Bot wave'i yakalamamız lazım şu an. Koşup baron vermemiz lazım. Yürü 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 yürü. Bota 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 bota. Biraz daha yavaş olursak şu wave'i bekleyelim. Bu wave'i beklememiz lazım. Ama olmayacak ya o. Bas lan o lanterne. O lanterne bas, bas lanterne. Öldür şu Nidalee'yi. Darius'u öldür, çok güzel. Bot wave'i verme, bot wave'i verme, verme, verme. Helal. Çok güzel, GG. Kai'Sa Poppy'yi seviyorum ya. GG. Temiz temiz. Hadi Cassio'ya verelim ya. İyi oynadı Cassio, iyi oynadı. Denedim yine olmadı. Bunlar da bendeki makro nerede ya oğlum? Bunlardaki bendeki makro bunlar da olabilirim ya. Çetim ayıpsınız ya.